Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün White White. Artık Creepypasta videoları istememeye karar verdim. Direkt istemeden arkadaşlar şey şey yapacağız işte, efsanelerle arkadaş olmaya devam edeceğiz. Ama hiçbir video istemeden White White efsanemiz var sırada. White White'tan sonra dört taş var. dört taştan sonra ise ne var bilmiyoruz ama ilk olarak bunlarla arkadaş olacağız tabii ki de, merak etmeyin. Şu an yeşil evrendeyiz. Yani direkt Fanot'la da arkadaş olabiliriz. Bytrex'la da olabiliriz. Bugünkü bölümde direkt Fanoths'la eylemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani Fanos, tüm Fanos arkadaş olmayı düşünüyoruz. Umarım başarırız. Ben artık etmek de Fanos sayısı olduğu için şey yapacağız. İlk olarak böyle böyle bir sonucu odun kıracağız. Bugün yemiş bir evren çıktı. Yeşil evren hakkını verdi, neyse. Green Universe'tayız. Şu an şaka sürümündeyiz, o yüzden her şey olabilir dediğim gibi. Yazacağım tek şey var arkadaşlar. Fanoths wanna be friends. Umarım kabul ederler. Yani Fanoths wanna be friends demek bunlar kabul edecekleri anlamına gelmiyor. Çünkü Fanoths üyeleri muhtemelen birazdan top bir toplantı yapacak bu. Edecekleri anlamına geliyor bu da. Hemen götürmek tamam, yapacağız üç tane. Kılıç, bir kasma bize yeterli olabilir. Kılıçla biraz hayvan keselim, yemek toplayalım. Direkt Fanos'un kılıç olacağız dediğim gibi. Ve direkt Fanoths'a ev yapacağız. Taş toplayabiliriz. Taş kasalım. Alalım azıcık. Dediğim güzel. Bakın mesela glitchler oluyor şaka sürümündeki. Gördünüz mü? Olanları.
Oğlum ya fight. Neyse direkt tüm Fanoths direkt arkadaş olacağız yani arkadaşlar, dediğim gibi. Ve bu da serverine girmemize gerek kalmayacağını anlatıyor bize. yirmi tane bence uygundur. Şimdi biraz koyun keseceğiz. Ne kaçıyor? Tek attım oha. Tatlı kılıç kaynatmaz ki bunlara. Neyse. Ne ihtiyacım var o kısım? Arıyorum biraz. Bunu her renk olur. Her renk olur, sıkıntı yok yani. Gel. Dediğim gibi. Sen de gel. Avcılık yapacağım. Eşek yapacağım. Beyaz koyun gel buraya bakalım. Son yiyeceklerimizi bulduk artık. Boş. Yatak yapacağız şuraya. Fanoths üyelerini fullersek arkadaşlar. Lost sıfır yedide Fanoths üyesi diyebiliyorum. Ona da geldim. Monster konseye geçeriz. Bu bayağı zor bir iş, evet biliyorum. Bir tane fırın yap. Biraz oyun kuracağız. Dediğim gibi Fanoths efsanelerinin ortak olduğu bir yere yapmamız gerekiyor.
Ben banlanma ihtimalimiz de yüksek çünkü tanımıyorlar. Yani sanıyorum da mesela şarjör etiket falan görse bir şey yapmaz. Ama bizim efsane şey diğerleri görse neler neler yapar acaba. Bak bir tek girsin sonra da koyun. Kırsam diye bir tek. Yönetleri bitsin. Fanoths dedim yani. Tüm Fanoths üyeleri bunu görecek. Doğru mu yazdım? Uyuyalım uyanalım görürüz zaten. Ne dediklerini görürüz. Sonra da videomuzu YouTube'a atarız. Şu an sabah mı oluyor akşam mı oluyor anlamadım da. Hiçbir şey ellememişler gibi.
No'nun yeri mi değişmiş? Bakın. Sanki biraz daha Binali hatırlıyor musunuz? Beni şu no tuş butonunu şuraya getirmişti, şuraya getirmişti ve kabul etmişti. Bu da aynı yapmış lan resmen. Beniyle aynı bunun. Tamam o zaman. Bakın no'ya hayır demiş. Yani yes demek istemiş herhalde. Tamam neyse. Arkadaşımın yapacağı şeyler var. O zaman bu video bu kadardı. Kanalıma White White değil de Fanoths efsaneleriyle arkadaş olmuş olduk. Şu an çok mutluyum cidden. Sıradaki videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman ne diyeyim, dur su bulmamız gerekiyor. Benim ben hareketimi yapacağım. Minecraft polisi.